Valla eski genel yayın yönetmeni ve siyasetçi olarak artık şunu söylemek istiyorum. Medya benim gözümde dördüncü kuvvettir. Ve çok önemli bir yeri vardır. Eğer medya mensubu işe giderken bugün dayak mı yiyeceğim diye gidiyorsa, yazdığı, çizdiği ya da televizyonda gösterdiğinden dolayı işimi kaybeder miyim korkusuyla işini yapıyorsa, bu ülkede iki mesele çok ciddi sorumludur. Birinci mesele ve benim açımdan esas önemli olanı bir siyasetçi adına bilgi alma hakkının engellendiğini düşünürüm. Benim ve kamuoyunun bilgi alma hakkının engellenmesi kadar büyük tehlike yoktur. Çünkü bütün kararları biz o bilgiler ışığında veriyoruz. Yatırımlarımızı, ekonomik yatırımlarımızı o kararla veriyoruz. Bu ülkede hangi partiyi iktidara taşıyacağımızı o bilgilerle kararlaştırıyoruz. Bunun gibi bütün kararlar manzumesi bir anda boşlukta kalır. Ve ikincisi, artık hükümet görüyorum ki sadece ve sadece yalan yanlış tirajlarla veya yalan yanlış izleme rakamlarıyla kendi elindeki imkanları kendi yandaş medyası için kullanmakla kalmıyor. Üstüne basa basa söylüyorum. Bugün yandaş medya hak etmediği ölçüde ilanla ödüllendiriliyor. Hak etmediği bir akreditasyon sistemiyle habere sadece onların ulaşması yolunda bir girişimde bulunuluyor. Fakat onlar haberden özellikle kaçtıkları için memleket habersiz kalıyor. Şimdi ikinci faza geçtik gördüğüm kadarıyla. Özel şirketler, bankalar, operatörler, dijital platformlar kendilerini hakim, savcı, jüri yerine koyarak kararlar veriyor ve medya üzerinde ayrıma gidiyor. Bu kabul edilir bir konu değil. Yani bu ülkenin kanunları var ve halkın da habere ulaşma özgürlüğü var. Ve istediği kanalı seyretme, istediği gazeteyi okuma hakkı var. Bunun önüne çıkarılacak bütün engeller çiğnenip geçilmelidir. Avukatların ve siyasetçilerin benim anlayışıma göre ortak bir noktası var. Avukatlar müvekkilleri, siyasetçiler de temsil ettikleri kitleler, oy aldıkları kitlelerin suçluluğu, suçsuzluğu konusunda karar vermeye yetkili değildir. Zaten meselesi de o değildir. Sadece adaletin tecellisinde doğru yol kullanılıyor mu? Yöntem doğru mudur? Bu insanlar savunma hakkını kullanabiliyor mu? Ki bu ilde savunma hakkı Ergenekon ve Balyoz'da kullandırılmayan çok sayıda kişinin olduğunu şahsen ben biliyorum. Eski mesleğimden dolayı da biliyorum, siyasetçi olarak da biliyorum. Aynı şey başkalarının başına gelmesini isterim. Yani insanlar adaletin karşısına gerçekten Ön yargısız, kumpassız çıksın, adalet doğru tecelli etsin ve sonuçlarına herkes katlansın derim. Ama sağından işte çarpıtalım, solundan şunu yapalım, şu intikam sebebiyle bunu getiriyorum, öteki şaibe nedeniyle şunu yapıyorum gibi meseleler gerçekten adalete uygun değil.
Arkadaşlar, ilgili soru sorabilir miyiz? Saniyeler paylaşıyor mu? Hayır.